Ertuğrul asla böyle bir ihanetin içinde olamaz. İki obanın beylerinin tek ses olmasını istiyorum. Kimsenin aklına benim yeğenimin hain olduğu gelmemeli. Bu toya sırf bu yüzden katılacağım.
Ertuğrul sandığımızdan daha tehlikeli. Sarayda sultan dahil çok adamı vardır. Obada dayısı olduğu gibi.
Dirisi ayrı bir bela, ölüsü daha çok bela.
İşimiz çok zor olacak.
Ne oldu evlat?
Kimsem kalmadı gayrı beyim. Önce anam babam, sonra ağabeylerim. Şimdi de Ertuğrul Bey'im, Deli Demir, Doğan, Turgut ağabeylerim.
Alınlarının akıyla dönecekler evlat. Merak etmeyesin sen.
Ya geri dönmezlerse, ya yine kimsesiz kalırsam?
Merak etmeyesin evlat. Hak şerleri hayır eyler. Göreceksin bak. Ertuğrul Bey kimsesizlerin kimsesi olmaya gelecek. Sadece senin değil, bütün mazlum göçerlerin hepsinin.
Destur var mı ana?
Gel evlat gel. Hayırdır oğul?
Ana, bana yalan demezsin. Bilirim. Lakin doğruyu da söylemezsin.
Sen ne dersin oğul?
Halime ve Deli Demir. Ortada yoklar. Sen onların nerede olduğunu bilirsin de bana demezsin. İşte bu benim ağrıma gider ana.
Sultan Alaaddin'e gittiler. Sultana devletinin gizli evrağını götürdüler. Hem de Ertuğrul'a kurulan tuzağı anlatacaklar.
Bu evrak nereden geldi ana?
Nereden geldiğini bilmem. Ama kimden geldiğini bilirim.
Kimden?
Hiçbir zaman öldüğüne inanmadığım, bir gün aramıza mutlaka dönecek dediğim Sungur Tekin'imden.
Sungur Tekin? Benim kardeşim Sungur Tekin.
Hey ya,
O hala yaşar mı ana?
yaşar. Bir gün de buraya geri dönecek.
İnşallah.
Toyun davulları çalar. Sonra uzun uzun konuşuruz. Hadi gidelim oğlum.
Dur hele ana. Ertuğrul. Bu haberleri nereden alır ana? Erzurum soğuk, ıssız. Bu dağlarda ona hangi turna haber uçurur? Kardeşim nasıl bir alemin içinde ana?